Hadi lütfen. Hadi beyler. Lütfen boşaltın burayı. Arkadaşlar siz de. Basın mensupları.
Bomba yüklü araç fünyeyle patlatıldı ama faciaya ramak kaldı. Öyle bir patlama oldu ki onlarca polis ve sivil ölümden döndü.
Hayır.
Yer Batman, adres Diyarbakır çıkışında bulunan Yeni Şehirler Arası otogarın yakını. Yol ortasında bırakılan şüpheli bir araç polisleri alarma geçirdi. Bölgeye çok sayıda ekip sevk edildi. Çevre güvenliği alındıktan sonra bomba imha uzmanları devreye girdi. Ekipler yaptıkları incelemelerde kapıları açık olan aracın bomba yüklü olduğunu tespit etti. Bölgede kırmızı alarm verildi. Yol çift yönlü olarak trafiğe kapatıldı. Güvenlik önlemleri arttırıldı. Saatlerce süren bekleyiş nedeniyle bölgede uzun araç kuyrukları oluştu. Beklemekten sıkılan sürücüler öfkeliydi.
Kaç saattir bekliyorsunuz?
3 saattir burada bekliyoruz. Bize kimse bilgi de vermiyor. Bak burada hepsi mağdur, hasta var yolda. Ya tek taraflı bir yol versinler arkadaşlar, bize yardımcı olsunlar. Kimse bizi bilgilendirmiyor burada.
Ama bomba var araçta.
Tamam, bomba olabilir araçta. Biz bir şey değil, çevre yolu var. Bir trafik görevlileri gelsinler, bize bir yardımcı olsunlar. Bizi kimse bilgilendirmiyor. Yalnız hepsi araç olduğu gibi gidip geliyor.
Olay yerine zırhlı polis ve jandarma ekipleri gönderildi. Güvenlik çemberi genişletildi. Bölgede toplanan kalabalık ve araçlar uzaklaştırıldı. Aracın uzaktan kumandayla patlatılması ihtimaline karşı frekans kesici jammerlar devreye sokuldu.
Açmadan patlatıldı.
Ve özel kıyafetli bomba imha uzmanı harekete geçti. Fünyeyi yerleştirdi ve bir süre sonra da kontrollü patlatıldı.
Hadi lütfen. Hadi beyler. Lütfen boşaltın burayı. Arkadaşlar siz de. Basın mensupları.
Bomba yüklü araç öyle bir patladı ki yer yerinden oynadı. Paramparça olan araç alev topuna döndü ve onlarca polisle yaşananları izleyenler ölümden döndü. Ya patlamanın bu kadar şiddetli olabileceği tahmin edilmedi ya da alınan önlemler yetersizdi. Bombalı araca yakın mesafede olan polisler patlamayla birlikte yere düştü. Herkes patlamanın neden bu kadar etkili olduğunu anlamaya çalıştı. Patlamadan hemen sonra ambulans diye bağıran polisler oldu.
Patlamayla birlikte dağılan araçtan fırlayan parçalar çevreye yayıldı. Tarlaya, hatta metrelerce uzağa düşen parçalar oldu. Çevredeki ev, iş yeri ve araçların camları kırıldı.
Aynen öyle. Şiddetten bu oradan çıktı, kırıldı.
Patlama çok ucuz atlatılmıştı. Can kaybı olmadı ama çeşitli yerlerinden yaralananlar vardı. Sağlık ekipleri müdahale ettikten sonra hastaneye gönderildi.
Kim o? Kim o?
Bölgede incelemeler yapıldı, deliller toplandı. Saatlerce kapalı olan yol incelemeler tamamlandıktan sonra yeniden açıldı. Büyük bir faciaya yol açabilecek bombalı araçla ilgili detaylar ortaya çıktı. Batman'daki bir rentekar firmasına giden bir kişi Hasankeyf'i gezmek için bir araç kiralamak istediğini söyledi. Gerekli belgeleri dolduran şahıs cip türü aracı alıp gitti. Durumdan şüphelenen firma sahibi GPS takılı olan aracın nerede olduğunu bilgisayar üzerinden kontrol etti. Otomobilin Hasankeyf yerine ters istikamette Diyarbakır'a doğru seyrettiğini gördü. Bunun üzerine durumu hemen polise bildirdi. GPS'in gösterdiği yere giden güvenlik güçleri aracı yol kenarına park edilmiş halde buldu. Askeri araçların geçiş güzergahı üzerinde duran cipin etrafını kontrol eden polisler aracın içinde bomba düzeneği fark etti. Böylece olası bir faciayı kiralama şirketinin sahibi önlemiş oldu. Ayrıca rentekar firmasından aracı kiralayan şahsın 2009 yılından beri kayıp olduğu tespit edildi. Kayıplara karışan şüphelinin yakalanması için operasyonlar başlatıldı.